Selam sevgili canlar. Tüm retrolar bitmişken bugün de başlangıç enerjisi olduğu için birden bütün en yüksek hayrına niyetleriniz, dilekleriniz, arzularınız, şu anda sıkıldığınız maddi manevi tüm konulardan şifa bulmanız niyetiyle çok güzel bir çalışma hazırladım. Bu çalışmada çok etkili Kur'an-ı Kerim'de geçen dualar var. Ve şimdi söyleyeceğim duaları okursanız Allah'ın izniyle niyetleriniz, dilekleriniz gerçekleşir ve manevi olarak da huzura sahip olursunuz inşallah. Bu niyetle ilk olarak Hazreti Musa'nın duasını sizlerle paylaşıyorum. Açıklamalar bölümüne de bu duaları yazacağım. Ve şifa olsun diye lütfen bu videoyu da paylaşalım arkadaşlar. Evet, ilk duamız Hazreti Musa'nın duası. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni lima enzelte eleyye min hayrın fakir. Anlamı: Rabbim bana indireceğin her hayra muhtacım. Bu dua zor zamanlarda Allah'a en saf şekilde yönelmek için okunan bir duadır. Yine ikinci duamız iyi bir yaşam sürmek için. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Anlamı: Rabbimiz bize bu dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bu dua da yine hem dünya hem de maddi manevi her türlü sıkıntılar için okunur. Yine üçüncü duamız göğsü ferahlatan, manevi anlamda sizi sıkan, yoran tüm sıkıntılar için İnşirak duasıdır. Rabbi şrahli li sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Yine anlamı: Rabbim göğsümü ferahlat, işimi kolaylaştır. Dilimdeki düğümü çöz ki sözümü anlayabilsinler. Çok muhteşem bir dua. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Yine bu dua da çok kıymetli. Dördüncü duamız da güven ve teslimiyetle alakalı. Hasbiyallahu la ilaha illahu aleyhi tevekkeltü ve huvel rabbil arşil azim. Anlamı: Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur, ona tevekkül ettim, o yüce arşın sahibidir. Bu duada güven ve teslimiyetin ifadesidir. Her gün birer kez en azından okuyun. Bugünden itibaren her dua için niyet ederek okumaya başlayın. 7 gün boyunca bu duaları okuduğunuz zamanlarda kendiniz hissedeceksiniz. Hem maddi hem manevi ferahlık kazanmış olacaksınız. Şifa olsun, açıklamalar bölümüne bu duaları yazacağım. Paylaşırsanız sevinirim. YouTube'dan da kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şifa daima bizlerle olsun.